Aydın Engelliler Spor Kulübü Derneği Muharrem ayı dolayısıyla aşure hayrı düzenledi. Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, Aydın Engelliler Spor Kulübü Derneği Başkanı Yücel Balkım, dernek yöneticileri ve Adnan Menderes Mahallesi Muhtarı Sedat Uygun'un katıldığı hayırda Efeler Belediyesi hizmet binası önüne kurulan dev kazanlardaki aşureler dualarla kaynatıldı. Hazırlanan aşureler vatandaşlara ikram edildi. Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay, Aydın Engelliler Spor Kulübü Derneği'nin aşure hayrına katıldık. Birlik ve beraberlik aşının yapıldığı Muharrem ayı topraklarımızda binlerce yıldır hoşgörü ve sevgi içerisinde devam ediyor. Muharrem ayı kültürümüz ve dinimizce kutsal bir aydır. Aynı zamanda da matem ayıdır. Bu ayın bereketini biz de aşure dağıtarak gönüllerimizi birleştiriyoruz. Çeşitli tatlardan oluşan aşure gibi toplumunda din, dil, ırk ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin birlik, beraberlik ve dayanışma ruhu içinde olması temennisiyle Muharrem ayında yapacağımız tüm ibadetlerimizin kabul olmasını dilerim ifadelerini kullandı.
İzni ve inayeti olmadığı müddetçe sineğin dahi kanadını kımıldatma imkanı olmayan Yüce Mevlamız. Şu anda elimizi açtık, boynumuzu büktük, derdimiz yerde, gönüllerimiz sende, ümitle dolu olarak rahmet kapına geldik.